Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünkü konumuz Elif B 6. dersteyiz ve konumuz üstün. Üstünü diğer derslerimizde işlemiştik hatırlarsanız. Ancak burada harfleri birleştirerek üstünlü bir şekilde okunuşuyla alakalı bir alıştırma yapacağız. Üstün ne demekti? Bunu bir tekrar edelim. Üstün, harfin üzerine konulan şu işarete üstün denilir ve ince harfe gelirse E sesiyle, kalın harfe gelirse de A sesiyle okutur. Şimdi bu sırada ve şu sırada kelimeler ayrı olarak harf harf yazılmış. Ancak bu sırada ve şu sırada ise harfler birleştirerek yazılmıştır. Haydi başlayalım. E, M, R, E, M, R. Bakın elif harfi kendisinden sonraki harfe birleşmez. Burada da nitekim birleşmemiştir. T, R, K, T, R, K. Burada da R harfi kendisinden sonraki harfe birleşmiyor. Z, H, B, Z, H, B. Burada zel harfi de kendisinden sonra gelen harfe birleşmez ve zel harfi peltek olan harflerdendir. M, N, A, M, N, A, H, T, M, H, T, M, A, B, S, A, B, S, S, B, R, S, B, R, L, L, M, L, L, M, B, A, S, B, A, S. Bakın buradaki S harfi de peltek olan harflerdendir. Ra, F, A, Ra, F, A, Z, K, Ra, Z, K, Ra, D, H, L, D, H, L, K, T, M, K, T, M, S, H, R, S, H, R. Altındaki hadis-i şerifi de okuyalım. Kalbinde Kur'an'dan hiçbir şey olmayan kimse harap bir ev gibidir. Böylece 6. dersimizi de bitirmiş olduk. İnşallah sizler için faydalı ve güzel bir video olmuştur. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.